Burada ne var? Suri. Suri ne demek? Şekle bürünme var. İsterse o nurunu Mahmud Efendi şeklinde ortaya çıkarır. İsterse Abdülbaki Efendi'nin şeklinde çıkarır. İsterse Süleyman Efendi çıkarır. Bediüzzaman Hazretleri şeklinde çıkarır. Yani bu nurun insanlara yönelen kısmında bu Allah'ın yarattığı bir nur. Bak Allah değil haşa. Zatı değil, fiili değil, sıfat. Ne gibi? Anla anla. Kafayı çalıştır. Bu masa marangoz değil yani. Marangozun efendim neccarlık, oyma, yontma sanatı da değil bu. Adamın sıfatı kendinde ya, burada ne arar? O zaman adam bu burada adamın yontma sıfatıysa bu, adam kaldı sıfatsız. Şu anda başka masa yapamaz. Bu onun sıfatı olamaz. Bu bunun hünerinin ortaya çıkan eseridir. Şimdi Allah Teala'nın zatı hiçbir şeyle birleşmez haşa. Sıfatları hiçbir şeyle birleşmez. Fiilleri görünmez, birleşmez. Ama ancak yaratmak istediği bir şeyi yaratır. O meydana çıkınca eserini görürsün. Eserini görürsün ortada. Ne gibi işte kablodan da cereyan geçerken hiç ışık mışık görmüyorsun. Hani bu noktaya geldiğinde burada ışığı görüyorsun yani. Buradan geriye git kablolara, orada karanlık. Eser çıktığı noktada sana bir efendim veri olarak meydana çıkıyor. Şimdi Mevla'nın nuru Mevla'dan ayrılan bir parça değil. Sen burada yanılıyorsun. Mevla'nın yarattığı bir nur. Ne gibi buradaki cereyan nasıl yaratmış? Onu da yaratıyor. Bir nur yaratıyor. Bu nasıl Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i de kendinden parça olarak haşa yaratmadı ki. Bir nur yarattı. İlk yarattığı nuru da Habibim ol buyurdu. Sevgilisinin mayasını, ruhlar alemini konuşuyorum. Bedenler toprak. Onun için Adem Aleyhisselam'ın da babası oluyor ruhlar aleminde. Çünkü ilk nur onun yaratıldığı nur. Ama bedenler aleminde Adem Aleyhisselam onun babası oluyor. Neden? Topraktan yaratılmakta Adem Aleyhisselam evvel. Ama ruhların yaratılışında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhu evvel. Ama o ruh Mevla'nın yarattığı bir nur. Kendinden parçalantığı bir nur değil. Kendinden parça kopmaz haşa. Allah Teala'da cüz yok ki haşa. Ne zatında, ne sıfatlarında, ne fiillerinde tecezzi kabul etmez. Yani bölünme, parçalanma kabul etmez. Ama istediğini yaratır. Bir nur yaratıyor. Bu nur bazen güneşin ışığı gibi oluyor, bazen ayın ışığı gibi oluyor, bazen çok parlak olup gözleri alır, bazen mat olur. Mevla'nın herkese gösterdiği, evliyadan, peygamberlerin her birine gösterdiği nurları var. Allah Teala, Allah nuru semavat vel ard, göklerin yerlerin nuru Allah. Ayet bu. Ne demek? Nurlandırıcısı. Bütün nurları, maddi ışıkları da yaratan o, manevi ışıkları da yaratan o. O zaman bu parlaması tecellisinde ne oluyor? Suri oluyor. Suri ne demek? Yani görüntülenmiş bir tecelli. Tecelli esasen gözlerin kapanır, kalbin ve ruhuna hitap eden bir parlamadır. Burada bir ışık çakmaz yani esasen.
Yani bir evliya burada olsa, bir murakabe halinde olsa, ona bir tecelli gelse, yanındakiler böyle aa ne oluyor bir parladı ortalık diye bakmaz yani. Çünkü onun kalbine parlar. Kalbine parladığında yanındakine lamba gibi ışık vermez yani. Ama bazen de Mevla ne yapar diyor? O nurunu, kendinin parçası değil haşa, yarattığı bir nuru, yarattığı, ondan hariç yarattığı mahluk yani, yarattığı bir nuru bir şekle sokar. Tecelli suri. Suri demek maddi boyuta girmiş. Suret yani. Suret maddi boyut. Mana görünmeyen, suret görünen. Maddi boyuta sokar. Yarattığı bir nuru. Şimdi Mahmud Efendi, ete kemiğe büründüm, Mahmud diye göründüm. Yani benim yarattığım bir nur. Yoksa Allah'ın kendisi haşa ya. Allah'ın yarattığı bir nur, hangi dönemdeysek o dönemdeki bir velinin suretinde, şeklinde o nur ne yapar? Tezahür eder. Eser olarak meydana çıkar. Bu ne Allah'ın zatı olur haşa ne de sıfatı olur. Allah Teala'nın zatı hiçbir şeyle birleşmez. Hiçbir veli, peygamber Allah ile birleşemez haşa. Allah Teala hiçbir şeye hulul etmez, girmez haşa. Hiçbir veli de Allah'a erdim, eriştim derken Allah'a nüfuz etmez haşa. Bunlar zındıklıktır ve şirktir. Biz bu itikatlardan beriyiz. Bizim şeyhlerimiz hakkında da düşüncemiz, konuştuğumuz laflardan bütün maksadımız ve meramımız nedir? Allah-u Teala'nın yarattığı bazı özel nurlar var. O dualarda istenilen duana icabeten kabul edip özel nur var. O özel nuru bazı dostlarından yansıtıyor. Yarattığı nuru yansıtıyor. Maksadımız budur. Bize bundan başka bir mana yükleyen müfteridir. Allah indi de biz ondan hesap sorarız. Biz şirkten beriyiz. Allah'a ortak koşmaktan beriyiz. Bizim tarikatımızda da hiçbir tarikat, hak tarikatların hiçbirinde de Allah'la birleşmek, Allah olmak, ilahla bir olmak haşa bunlar yoktur. Bunlar şirktir. Ama Allah Teala bir nur yaratır, o nuru da istediği dostundan parlatır. Bu yaratılmış nurdur. Zat ve sıfat ve fiille alakası yoktur. Bu bir eserin tezahürüdür. Bundan başka mana yüklenmesin. Bu da bu mektupta benim çok anlatmak istediğim bir şeydi. İnşallah bu cevabı bu şekil internetlere de koyarız. Her yere de yayarız. Bize bu şekilde şirkle itham eden, tasavvuf ehline müşrik diyen insanlar da Allah muhafaza. Onlar da şirke düşmesinler. Bir Müslümana dinden çıktı diyen, o Müslüman dinden çıkmadıysa kendi dinden çıkar. Biz onlara acıyoruz yani. Bize bir şey olduğu yok. Biz doğru itikattayız. Ama sen bana müşrik dediğin anda senin şirke düşme durumun oluyor. Onun için ben de sana acıyorum. Ben de sana doğruyu anlatıyorum. Niyetimiz budur. Allah Teala Hazretleri dostlarının sözlerini doğru anlamaya bizleri muvaffak eylesin. Amin. O sallallahu.